Bu arada Lili'yi aldılar karşısına.
Bu, bu da bu arada okey.
Bu şu açıdan çok ilginç.
Üst koridor olması yok mu?
Üst koridor olacak muhtemelen.
Ben Lili üst koridor zaten o.
Kite'layabiliyor çünkü Trundle'ı ve can da yenileyebiliyor.
Bu şu açıdan önemli bir tercih. Ee, bu arada hala tabii ki kendi içlerinde yer değiştirebilirler ama ben çok büyük ihtimalle Lilia'nın üst koridor olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Lilia da çok menzilli değil. Ama en azından hızı var.
Evet.
Ee, o yüzden Lilia'nın gitmesi çok daha iyi bir senaryo. Artı Lilia'nın tekli koridorda çift yakma eşyası alması çok daha kolay.
Evet.
Evet.
Yakma eşyası dediğimde Liandry ve
Uğursuz koruma.
Uğursuz koridor.
uğursuz koruma.
Yalnız Spars geliyor şimdi buraya. Spars yakaladı orada da. Zayıflar acıma kaçtı ve ilk kan.
Köfte.
Ama Lilia çok iyi bir seçim. Yani yüzdelik hasarı ve o tarz eşyalar yapabilmesi.
Tabii.
Ejder alındı. Güzel bir derisini yüz P B'den ışından kullanıyor.
Işından.
Bakalım ışından avantajı işleri değiştirebilecek mi?
Sıçrası yok. Kime bırakacaklar?
Fabulous geldi gibi uyutuldu burada. Ve Spars'ı bıraktı Fenerbahçe.
Alt koridoru Velus tek başına, bakalım bir kule altı deneyecekler mi?
Evet, Ruvelius'un üzerine gittiler. Arındır sıçra geldi Ruvelius'tan ve son vuruş. Zırhdeşme vurusu oynuyor. En azından deşen okla minyon alıp veya tecrübe puan alıp devamını getirebilirdi bu arada. Orta koridorda ultiyle mi aldı skoru Tayfun?
Oo. <laughs> Ultiyle aldı.
Evet. Ultiyle aldı üst koridora şimdi güzel bir yemleme Ray'den. Sangwan yalnız ses dalgasını minyonu tutturuyor.
Tekme.
Sıçra tekme geldi. Ray o da sıçrayı kullanıyor. Fabulous'un kayış gibisi bitecek. Ve Ray'den skor yalnız orta koridorda köfte düşecek mi?
Neramin yetecek mi? Yetecek mi?
Yetecek mi acaba? Köfte düştü.
Yetti. <laughs> Tristan öne geçtiği zaman tam bir kule canavarına dönüşüyor senin de bildiğin gibi. Bakalım bu oyunda bu etkiyi Neramin'den görecek miyiz?
Şimdi alt koridor etrafında Sangwan ses dalgasını Ruvelius'a tutturdu. Bitkinlik geldi üstüne.
Eridi.
Sangwan bir anda yok oldu orada ama. Geri dönüş skoru geliyor Neremi'nden, hala, hala roket atlayışını kullanabilir. Duvara yaklaştı şimdi, oradan uzaklaşacak. Yalnız Stilnamp geldi şimdi.
Stilnamp geliyor.
O da denemeyecek gibi görünüyor. Köfte hemen arkasında çünkü. P B D derisinin yüzü Spars'ın sıçra var. Son anda kullanılan bir sıçra Tayfun takip ediyor.
Manası yok galiba.
Buzdan sütuna yetişebilecek bakalım. Bir ısırık skoru getirir. Ve çarpa bıraktı.
Yanıyor.
Yanma hasarına bıraktı orada. Burada Fenerbahçe'ye gidecek gibi ama ışından kullanılıyor. Takımlar savaştan kaçmıyor karşılaşma boyunca. Fabulous orada havayı savuracak Spars'ı.
Bakalım.
Spars'ın sıçrası yok. Hasar tanklamaya devam ediyor. Fab kayış gibi yerken kullanmak durumunda kaldı.
Spars.
Güzel bir derisini yüz şimdi sıçrayı kullandı Ruvelius. Sangwan arada. Sangwan dört kişinin arasında kaldı.
Düşecek.
Sangwan düşecek. Sinan'ın canı da çok az. Diğer tarafta Ray. Ray dört kişi uyutacak gibi duruyor orada ama bir türlü destek gelmiyor arkadan.
Yardım yok.
Vazgeçiyor, alamete başlıyorlar. Alt koridorda bir savaş var. Nerem'in arınları güzel kullandı. Ruvelius'a bir insect. Tristan'a inseyi bu. O eşya dizilimine gitmiyor Ray veya biraz daha geciktirmiş durumda. Orta koridora bırakılan bir alamet. Kuleyi düşürmedi ama iyi bir hasar bıraktı. Dark Passage kendileri adına ikinci ejderi almış oluyor.
Neramin'de üst koridoru bir rotasyon. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oyundaki ilk kuleyi alacak.
Hadi bakalım.
Ray ve Fafables burada değil. Sangwan çok risk aldı ve güzel bir derisini yüz.
Dre Sangwan! Sangwan! <laughs>
Devam ediyor ama çok yavaş yapıyor.
Yani biraz da yavaş yapıyor. Doğru söylüyorsun ama yani.
Şimdi Sangwan Fabulous'u yakaladı.
O Fab sıçrası var.
Fab'ın hala sıçrası var ama Fener'e bastı orada. Çok soğukkanlı Sparta önde kalıyor.
Spars yakalandı.
Spartan sıçra geldi o noktada, sersemletti rakibini, ölmedi bir de. Güzel bir uyutma Ray'den. İlk skor Ruvelius oldu burada. Fab kaçmaya çalışıyor ama peşinde de dört tane Fenerbahçe oyuncusu var.
Bomba!
Patlayıcı yük son anda kayış gibi Nerami'nden agresif oyun.
Neramin! Neramin!
Harika ölüm cezası P B D. İpten aldı adeta Fab'i.
Yalnız köftenin atacağı derken
Sangwan. Kayıcılar var mı acaba? Ses dalgası atması lazım. Sıçrayı kullandı ama. Sıçrayı kullanmamış pardon.
sıç, sıçrası yoktu bu arada.
Tekme kullandı orada.
Baron güçlendirmesiyle birlikte rakibin birden fazla kulesini alabilirler.
Stillamp rakibi biraz dürtmek istedi ama istediğini başaramadı. Ray'den kullanılan bir ışından var. altı binde bu savaşı isteyebilir Fenerbahçe. Ölüm cezası çok iyi geldi. Yalnız Spars yakalandı.
Pars
Ultiyi bıraktı. Spars hala düşmedi. Bayağı vakit kazanmış durumda. Yalnız Baron resetlenmedi. Baron devam ediyorlar. Stillamp. Fab Fabulous'a tutturdu zinciri. Fabulous çok tank. Ve daha fazla zorlayamayacak oraya Fenerbahçe.
yapılması gereken bence bu. Onlar için de en iyi durum bu yani. İçinde bu, bu kötü durumda.
Neramin de buraya doğru yaklaşıyor ama o gelene kadar belki de kule düşebilir. Yalnız iyi bir hasar geldi Ruvelius'a. Leon ultisinin devamında Ruvelius hala koruyor sıçrasını. Arka taraftan geliyor Neramin. Üste dönmemiş.
Şöyle bakıyorum, arkada bir tutan var. O acaba oraya ışından atmayı tercih eder mi?
Şimdi bir tekme. Tayfun yakalandı. Tayfun uyutulacak orada.
beş yüz altın var üstünde.
Tayfun'dan buraya kadar altın istiyorlar. Çok fazla can yeniledi yalnız Tayfun. Keşke takım arkadaşlarım burada olsa, çok fazla tankladım diyor ama buraya kadar altını bir de Neramin'e gitti.
sekiz yüz altın gitti burada Neramin'e. Dark Passage burada bir boşluk buldu. Bakalım.
Sangwan arka taraftan geliyor. Bir toteme yakalandı. İnhibitor kulesini kaybetti burada Dark Passage.
Milyonlar gördü.
Leona'dan güzel ulti. Ruvelius arındırını kullanıyor. Şimdi tekme kullanmak için iyi bir fırsat. Tekme burada kime kullanıldı?
Köfteye.
Köfteye kullanıldı. Sangwan ıstara devreye girdi. Neremi'nin pozisyonu çok önemli. Neramin vurmaya devam ediyor. Hala canı full. İlk düşen isim Sangwan oldu burada. Spar düşecek.
Spars!
Neramin yakalandı ama arındırını kullanıyor. Sıçrayı da kullanmıştı.
Neramin!
Neramin düştü ve maçın sonu bu Triel.
Dark Passage!
Yani neden Ruvelius değil de köfteyi tekmeledi Sangwan orada?
Dark Passage!
Büyük bir soru işareti. Şimdi orayı tutmaya çalışacak ama Sinan'ı da çok iyi durdurdu P B D.
iki ve beş, iki ve beş.
Ve ayakta kalan son isim. Bu kazandırdığı zaman yeterli olmayacak. Game over yazmaya başladı Tayfun. otuz iki dakikanın sonucunda Dark Passage bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'ye karşı galip geliyor. Scarlett neden D P'de de herhalde bu yüzden.
Yani burada görüyoruz işte.